Evet Yağız. Sana başarılar diliyoruz. Yapabilirsin sen bunu. Evet Yağız, başarabilirsin.
Şöyle
Ve, ve aslan pençesi. Anne aslan pençemiz. Aa, işte bu. Biz başardık.
Bir.
Olacak olacak. Wow, işte bu. Benim aslanım be.
Bir daha istiyorum, bir daha yapacağım.
Bir daha yap be, bir daha yap be. Ah, şimdi
Bir daha, bir daha hocam, bir daha.
bence bu sefer olacak.
Bu sefer yapacağım.
Ah.
Düz durması lazım bu şişenin.
Evet ya.
Çünkü oyun oynuyoruz.
Evet, şimdi yapacaksın, ben inanıyorum sana.
Evet.
Ah! Şimdi olacak. Bu sefer içimden olacağını düşünüyorum. Ah! Bu sefer sana bırakıyorum.
Tamam.
Aa, son anda tam duruyordu ya. Gördün mü? Oley! İşte bu adamsın. Şampiyon ya. Ah.
Tamam, olacak değil.
Olacak, yapabilirsin. Ben inanıyorum sana. Oley be! Oley be!
<laughs> Yes be.
Şampiyon be!
Yes ya.
Yaşasın!
Ay.
Ya bu çocuk biliyor ya. Yaz. Bir de aslan pençesi yap bakayım böyle. Aa! Aslan aslan. <laughs> Süpersin be, gördün mü?
Gerçekten.
İşte aslan ya, aslan.